İlk 8 ayda 855 ölümlü yaralanmalı, 1208 maddi hasarlı trafik kazası yaşandı. Ağustos 2023'te ise 141 ölümlü yaralanmalı kaza meydana geldi. Erzurum'da polis sorumluluk bölgesindeki trafik kazası verileri paylaşıldı. 2023 yılının 8 aylık kaza verileri Erzurum'da daha çok maddi hasarlı kaza yaşandığını ortaya koydu. Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı Trafik İstatistik verilerine göre Erzurum'da 2023 yılı Ağustos ayı döneminde 141 ölümlü yaralanmalı kaza meydana geldi. 249 kişinin yaralandığı kazalarda 3 kişi hayatını kaybetti. Bir önceki ayda ise 154 ölümlü yaralanmalı kaza yaşanmıştı. 176 maddi hasarlı kazanın yaşandığı Temmuz ayında 318 kişi yaralanmış, 4 kişi hayatını kaybetmişti. Erzurum Polis Bölgesi'nde 2023 yılı 8 aylık kazalarda ise 855 ölümlü yaralanmalı, 1208 maddi hasarlı kaza meydana geldi. Kazalarda 11 kişi hayatını kaybetti, 1592 kişi yaralandı. Türkiye genelinde ise 2023'ün ilk 8 ayında 153.230 ölümlü yaralanmalı kaza yaşandı. Trafik canavarı bu süre zarfında 1946 can aldı. Kazalarda 234.688 kişi de yaralandı.